Edebiyat cepte artı 24 netle devam ediyor arkadaşlar. Nefis bir kamp. Kamp ateşimiz alev alev yanıyor. Bugün artık Evliya Çelebi'deyiz. Devam ediyoruz. Kartlarımız önünüzde ve ben karşınızdayım. Harika bir şekilde o edebiyatı tam yapıyoruz. Gelsin bakalım hemen ekranımız. Nerede kalmıştık? Evet. Şimdi önce bir görseli hafızamıza bir kazıyalım. Ne görüyoruz? Beraber bakalım. Şimdi iki tane karakter görüyorsunuz arkadaşlar. Biri Evliya Çelebi. Zaten bakın Evliya Çelebi, şöyle biraz yaklaştıracağım. Gezgin. Onu biraz sonra vlogger yapacağız. Ve adeta böyle bir National Geographic'ten alınmış bir resim zihninizde canlanıyor değil mi? Böyle arkalara baktığınız zaman böyle o Mısır esintilerini görüyorsunuz. Sonra ön tarafta bir Mısır piramidi görüyorsunuz. Çünkü gezmediği yer kalmadı. Şöyle baktığınızda, kaftanına baktığınızda, kendisine baktığınızda gezmekten artık ne oluyor? Böyle bütün ülkeleri, bütün illeri gezen bir seyahat nameyi de yazan bir sanatçı görmüş oluyorsunuz. Ve yanında kimi görüyorsunuz artık? Azmizade Haleti'yi görüyorsunuz arkadaşlar. Ve diyor ki Azmizade Haleti, sen o kadar seyahat ettim diyorsun da ben de 950 tane rubai yazdım. 950 rubai az mı? Bak, Azmi az mı? Yani oradan çağrışım yapıyoruz. Az mı 950 rubai? Ben 950 adet rubai yazdım sana diyor. O zaman işte diyor ki az mı? Vlogger Evliya, vlogger her yere vlogluyorsun, geziyorsun, gezmediğin yer kalmadı. Benim az mı bu kadar rubai yazmak? Elimin haline bak. Bakın şimdi elinin haline de bakalım. O 950 tane rubai yazdıktan sonra artık elleri bakın arkadaşlar ne hale gelmiş. Adeta nasır tutmuş bir el görüyorsunuz. İşte Azmizade Haleti dediğimiz zaman edebiyatımızda rubai ustası olduğunu ve 950 adet rubai yazdığını da buradan unutmuyoruz. O eller unutulmaz zaten değil mi? Unutulmaz eller. Kalem tutan eller asla unutulmayacak. Evliya Çelebi 17. yüzyılda gezip gördükleri bütün yerleri bize anlatmış olacak. Seyahatnamesi çok önemli. Bir de bununla ilgili bir anekdot anlatmak isterim. Hani nasıl seyahatnameyi yazmaya karar vermiş ve nasıl gerçekleşmiş bu süreç? Bunu konuşalım. Bir gün Evliya Çelebi rüyasında Peygamber Efendimiz'i görüyor. Peygamber Efendimiz'i gördüğünde aslında ne demesi gerekiyor arkadaşlar? Dini inanışımıza göre de şefaat ya Resulallah demesi gerekirken seyahat ya Resulallah diyor ve bunun üzerine o seyahat, meşhur seyahate çıkmış oluyor ve gezip gördüğü yerleri kaleme almış oluyor Evliya Çelebi diyorsunuz. Oldukça önemli 17. yüzyıl ve böyle yine vlogger Evliya olmuş oluyor aslında Azmizade Haleti'nin deyimiyle ve diyor ki sen o kadar seyahat ettim diyorsun da ben de 950 rubai yazdım.
Azmi Vlogger Evliya, Azmi, Azmizade Haleti, elimin haline bak diyor. Elinin halini asla da unutmuyoruz. Azmizade Haleti zaten ikisi de nerede 17. yüzyılda yaşayacaklar arkadaşlar. Rubaiyatı Haleti de diyoruz ki çok fazla rubai yazmasından kaynaklanıyor. Bakın bu görseller oluştururken Instagram'da da paylaştım. Eğer merak etmek istiyorsanız hep böyle ayrı ayrı oluşturulmuş görseller. Tabii bunu Erdinç yaptığı için ben de ondan duyduğum kadarıyla biliyorum. Ve burada bütün detaylara kadar, o yüzden sizin bir görmeniz, bir onu böyle bir hafızanıza o fotoğrafı atmanızı istiyorum. Bir kere baktığınızda yani 1, 2, 3, 4 bile değil, yani bir tur çevirdiğinizde direkt geliyor zaten, hafızanıza girmiş oluyor. Bunlar böyle hep ayrı ayrı oluşturulmuş çalışmalar. Neyse o anlatır arkadaşlar, ben <laughs> derse geçiyorum. Bazen böyle çünkü anlatmamı istiyorsunuz, bazı arkadaşlarım istiyor, bazı arkadaşlarım istemiyor, ben geçtim. Tamam. Şimdi Nabi'deyim, 17. yüzyılda devam ediyorum. Ne görüyorum Nabi ile alakalı, ne görüyorum? Şimdi önce bir resmi konuşalım. Burada böyle çok tatlı bir çocuk var değil mi? Bak çok tatlı. Bize gülüyor. Sünnet olmuş. Eskiden de böyleydi değil mi? Böyle sünnet çocuklarının kafasında böyle bir taca benzeyen bir şey var. Böyle tüylü müylü. Elbette erkek öğrencilerimin de böyle fotoğrafları vardır. Sünnet resimleri. Peki sonra ne görüyorsunuz burada? İki tane anne ve baba görüyorsunuz. İşte Nabi'miz bu bizim, tamam mı? Nabimiz bu. Annesini ve babasını görüyorum ve kemaniçe çalıyorlar. Sünnette ne yapılır? Düğün yapacaklar ya, böyle çocuğumuzun ilk düğününü görelim, sonra evlendiğini görelim falan diyecekler. Kemaniçe çalmaya başlayacaklar arkadaşlar. Nabimizin annesi keman çalıyor gördüğünüz gibi. Bir de babası var, kemaniçeyi çalıyorlar. Annesinin ismi Hayriye. Kadın ismi değil mi? Annesinin ismi Hayriye, babasının ismi ise Hayrabat. Ortada da Nabimiz oturmuş güzel bir fotoğraf çekiniyor. Zaten şuradaki böyle Nabi'nin 17. yüzyıla ait olduğunu şuradan da anlayabilir miyiz? Bakın arkasında ne var arkadaşlar? Böyle eski bir tahta sandalye var. İşte bu tahta sandalyeler falan hep değil mi böyle çok eskilerde kalmıştır artık. İşte 17. yüzyıla da bu sebeple buradan gitmiş oluyorsunuz. Şimdi bir kodlamaya geçelim beraber, bir kodlamayı konuşalım. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Hayriye ile Hayrabat oğulları Nabi'nin sünnet düğününde kemaniçe çalıp surname okuttular. Bakın zaten surname bizim edebiyatımızda, özellikle divan edebiyatında çok çok ünlüydü. Surname değil mi? Okunuyordu. Aslında şöyle düşünelim. Surnameyi de konuşalım. Bu bir türdü. Nabi ya da pek çok divan edebiyatı şairi padişahların çocuklarının sünnet düğünlerine gidiyorlardı. Ve o düğünleri görüyorlar, izliyorlar. Düğünlerde nasıl yemekler yenilmiş, neler yapılmış, nasıl süslenilmiş, nasıl böyle zevki sefa içerisinde bu düğünler gerçekleşiyor, bunu görüyorlardı. Ve surnamelerine ne yapıyorlardı? Bunları kaleme alıyorlardı. İşte tam olarak burada da bunu göreceğiz arkadaşlar. Hayriye ile Hayrabat oğulları Nabi'nin sünnet düğününde kemaniçe çalıyorlar. Gözünüzden o fotoğraf asla gitmiyor. Anne ve baba keman çalıyor şu anda ve surname okutuyorlar. O zaman Nabi dediğiniz zaman 17. yüzyıl Hayrabat, babasının ismi Hayrabat'tı.
Annesinin ismi Hayriye'ydi ve Tuhfetül Harameyn dediğimiz bir yerde sünnet düğünü yaptılar artık. Tuhfetül Harameyn'de nefis böyle dillere destan, Nabi'nin de böyle mest olacağı ve bir bak çocuk çok gülüyor, çok mutlu. Tuhfetül Harameyn adlı bir mekan tutuyorlar ve sünnet düğünü yapıyorlar. Ve diyorlar ki Surname de okutalım orada. İşte Nabi'nin Surname isimli eseri de buradan gelecek arkadaşlar. Ve Fetihname-i Kamaniçe, ne çalıyorlardı bu adamlar? Annesiyle babası, annesi Hayriye ile babası Hayrabat ne çalıyordu? Keman çalıyordu. İşte Fetihname-i Kemaniçe buradan aklınızda kalmış oluyor arkadaşlar. Fetihname-i Kamaniçe, keman çalıyordu anne ile baba. İşte burada aklımda kalmış oluyor diyorum. Evet, bu resim de aklımızdan asla gitmiyor. Devam edelim. 17. yüzyılın üstadı Nefi geliyor, Sihamı kaza geliyor ama önce bir resmi hafızaya atmak geliyor. Şimdi ne görüyorum? Arkadaşlar Nefi zaten değil mi? Böyle bir asi tavrı var. Bakın zaten suratında da böyle bir o şeyi görüyorsunuz. Bir kızgın ifade, parmağını şöyle kaldırmış size bakıyor. Zaten Nefi kaleminden kan damlayan bir şairdi. Babasını bile hicvetmişti. Nefi dediğimiz zaman aklımıza hep hiciv gelecekti. Hiciv şairi kimsenin gözünün yaşına bakmıyor ama sonrasında da onun gözünün yaşına bakmıyorlar. Ne yazık ki idam sehpasına gönderiliyor ama sivri dili yüzünden, değil mi? Dilinin kemiği olmayan bir sanatçı. Ne görüyorum? Nefi havalimanında ve arkasında işte polisler var, insanlar var. Böyle havalimanına gittikleri zaman böyle hoş karşılanmak ister insanlar ya da böyle tanıdıklar hep böyle yazarlar ya işte hoş geldin, işte şu isim falan diye böyle o kişiyi tanıtmak için ya da işte rahat bulmak için yazarlar. Ama böyle Nefi ile diyor ki sen mi hep bizi hicvedeceksin, biraz da biz seni hicvedelim ve buraya hoş geldin Nef yazıyorlar, böyle soru işareti falan koymuşlar. Dalga geçiyorlar aslında. O da çok sinirleniyor bunu arkadaşlar. Zaten adam böyle agresif bir tip, buna da sinirleniyor ve valizinde de Sihamı kazasında doldurmuş valizinin içerisine Nefi yazıyor. Hani kaybolmasın artık bu valizimiz diye Nefi yazıyor. Peki ne oluyor? Olay nasıl gerçekleşiyor? Nefi kazayla Uşak'a gidiyor. Uşak'tan bizi izleyen var mı? Çok fazla sipariş var. Onu görüyorum. Uşak'a selam olsun. Bu arada Doğu Anadolu bölgesinden de onu söyleyecektim bak dersin başında ama burada söyleyeyim. Hakkari'den arkadaşlar. Van İpek yolundan bir gün Van kahvaltısı yapmaya gelmeyi çok istiyorum bu arada. Çok merak ettiğim iller. Mardin'den, Diyarbakır'dan o kadar çok sipariş var ki bu etiket makinesi sürekli yanımda bu arada. Sürekli yazdırılıyor ama bu illeri gördükçe gerçekten çok teşekkür ediyorum size. Ben de size buradan böyle bir selam göndermek istiyorum. Uşak'a da selam olsun. Burada Nefi'yi de konuştuk. Unutmazsınız bakın bu nüktede bu konuştuğumuz diyaloglar da hep böyle akılda kalıyor. Aslında amacımız biraz da bu.
Peki, devam ediyorum. Nefi kazayla Uşak'a gidiyor ve önüne geleni hicvediyor. Bakın arkadaşlar ne yapıyorum? Şunu da fark ettik değil mi? Kartlarımızda. Biz bu kartlarda hep böyle sarıyla yazdıklarımız esasında onun eserleri. Yani kodlamayı yapıyoruz ama sarıyla yazdıklarımız eserleri. Biraz daha aklınızda kalsın, hafızanızda biraz daha yer etsin diye bunu yapıyorum. Nefi, Siham'ı, kaza değil mi? İşte bakın. Kazayla Uşak'a gidiyor ve Tuhfetül Uşşak'ı var zaten ve o valizinin içerisinde de ne bulduysa doldurdu. Sihamı kazası da orada, Türkçe divanı da orada, Farsça divanı da orada. Dolayısıyla Nefi kazayla Uşak'a gidince önüne geleni hicvediyor. İşte hiciv şairi diyoruz, 17. yüzyıl diyoruz, Sihamı kaza diyoruz, Tuhfetül Uşşak, Türkçe divan ve Farsça divan deyince aklımıza Nefi gelmiş oluyor arkadaşlar. Nefi ile ilgili bir de beyit söylemek isterim. Biraz da böyle onu konuşmak da isterim şu anda. Şöyle bir beyti var. Diyor ki, tacu destarı ile tefahür eden açamaz başını keli görünür. Dönemde herkesi hicvediyor arkadaşlar ve şöyle bir ifadeyle yapıyor bunu. Diyor ki rüşvet hastalığını da ben eleştiriyorum artık. Sadece tacı ve tahtıyla övünenler taçlarını çıkarıp halkın içine karışamazlar. Eğer yaptıkları bir haksızlık varsa çünkü bu ortaya çıkar diyerek dönemi de eleştirmiş oluyor. Bu bizim için önemli. Bir de Nefi dediğimiz zaman arkadaşlar celladını bile hicvediyor. Bir gün tabii ki o kadar esas adı Ömer bu arada. Nefi mahlasını kullanıyor. Zararlı anlamına da geliyor Nefi. Bir gün böyle o dönemde aslında yazmış oldukları gazellerle, kasidelerle para kazanıyorlar sanatçılar. Bir gün saraya gidiyor ve saraya gittiğinde işte yazmış olduğu gazeli okurken sarayın içerisine bir yıldırım düşüyor ve Nefi'den biliyorlar işte senin uğursuzluğundan falan diye böyle Nefi o dönemde eleştiriliyor. Sonrasında Nefi de tabii ki devam ediyor hicivlerine. En son işte celladını hicvetmesine gelecek olursam celladı siyahi ve celladı diyor ki özür dileyelim, aman dileyelim yani hani bu boşu boşuna idam sehpasına gitme diyor. O esnada beyaz bir kağıda mürekkep damlıyor ve o anda celladı bile hicvediyor ve diyor ki mübarek teriniz kağıda damladı efendim diyor. Ondan sonra zaten cellat çok sinirleniyor, işte kağıdı falan yırtıp atıyor. Nefi'yi de idam sehpasına götürüyor ve ne yazık ki Nefi İstanbul Boğazı'nın serin sularına atılmış oluyor. Tabii kötü bir durum ama dediğim gibi babasını bile hicvediyor. Dilinin kemiği yok. Daha önce sınavda sorulduğu zaman dediler ki arkadaşlar şöyle dediler: kaleminden kan damlayan bir şairdir dediler Nefi için. İşte kaleminden kan damlayan ibaresini gördüğünüz zaman Nefi gelsin aklınıza diyorum.
Ve devam ediyorum. Evet, sevdiğim bir ne geldi? Kart geldi. Arkadaşlar bu kartları böyle oluştururken en sevdiğim kart bu arada Kıskanç Naima. Ben hep böyle şey diyorum işte kartlar bu arada bizim elimizde işte o paketleme sürecinde falan da hemen böyle yapıyorum. Oradan bana bir Kıskanç Naima versene, Kıskanç Naima, Kıskanç Naima diye siz de diyebilirsiniz. Bakın şimdi burada Naima ve Nergisi'yi beraber kodlayacağız. Önce bir resimde ne görüyoruz? Kıskanç Naima, bak o kadar kıskanç ki, o kadar sinirli ki böyle bir agresif bir tavırla suratına bakar mısınız arkadaşlar? Kıskanç ve tek başına kalmış, biraz da böyle yalnız kalmış. Burada ilişkisi olan iki kişiyi de kıskanıyor aslında. Burada bir kıskançlık var. Elinde de Osmanlı tarihi var. Bakın görüyorsunuz üzerindeki kaftana kadar. Yani hani böyle o kişiyi resmettiğimiz zaman bütün yönleriyle sizin resmetmenizi istiyorum zihninizde. Bu karta baktığınız zaman o kartta evet ya Kıskanç Naima nasıldı? Osmanlı kaftanı vardı. Elinde bir adet Osmanlı tarihi vardı ve böyle gür bir sesle şey yapıyordu, İnsanlara nutuk atıyordu diyebilirsiniz. Bir de burada kimi görüyorsunuz artık? Nergisi'yi görüyorsunuz arkadaşlar. Nergisi de sevgilisiyle beraber, bak okta çıkardım. Nergisi Nihal isimli bir sevgilisi var. El ele tutuşmuşlar ama Naima'nın kıskacından kurtulamamışlar. Bizim kıskanç Naima onların ilişkilerini şu durumda kıskanıyor. Peki ne oluyor? Ne diyor biliyor musunuz? Şöyle diyor arkadaşlar kıskanç Naima. Ben Naima, bak ima. İmla ve noktalamam çok iyi olduğu için Osmanlı Devleti'nin ilk resmi tarihçisi oldum. Size Naima'yı sorduğunda böyle soracaklar zaten. İmla ve noktalama bilgisine sahip olduğu için, imla ve noktalama noktasında çok iyi olduğu için Osmanlı Devleti'nin ilk resmi tarihçisidir ki tarih dersinde de bunu bilirsiniz zaten arkadaşlar. Naima tarihi ve Peçevi tarihi vardır biliyorsunuz ki. İbrahim Peçevi'nin de bu tarz bir eseri var ama Naima biraz daha ünlendi burada. Dolayısıyla ne yapıyor? İlk resmi tarihçisi oluyor. Ben diyor resmi tarihçiyim. Osmanlı Devleti'nin ilk resmi tarihçisiyim. Ben Nergisi gibi Nihal'le gezmedim. Ben oturdum yazdım. Ben yazdım. Ben öyle sevgili mevgili yapmadım. Sevgili mevgili olaylarına girmedim diyor. O zaman Nergisi gibi Nihal'le gezmedim diyor arkadaşlar. Ne görüyorsunuz burada? Naima kıskandı onları. Naima tarihini yazdı çünkü elinde de zaten bir Osmanlı tarihi kitabı vardı. Nergisi'ye baktığınızda Nihalistan, o Vakanüvis daha çok olayları anlatacak arkadaşlar. 17. yüzyıl diyeceksiniz Nergisi için. İkisi de zaten 17. yüzyılda. Ve Naili geliyor. Yine 17. yüzyıl. Naili dediğimizde şöyle bir görelim. Naili tam böyle şarkılarıyla, değil mi? Çünkü ne yapacak? İlk şarkıyı o yazacak arkadaşlar. İlk şarkı şairi ya böyle mutlulukla, mesut bir halde şarkısını yazmış. Bir de burada hindi görüyorsunuz. Bakın.
Hindi'yi de görüyoruz. Hindi de böyle gelmiş Naima'nın hemen başucunda böyle onu adeta dinlercesine bir havası var arkadaşlar. Peki şöyle diyebilir miyiz artık kodlamamızda? Sizlere nail olmak için ilk şarkıyı ben yazdım. Bakın sizlere nail olmak için çok mutlu, mesut bir halde size şarkı yazıyorum diyor. Bunu size nail olmak için yapıyorum ve gazel ustasıyım aynı zamanda. Hindilerinizi yerken, çünkü hindi yerler ya böyle işte güzel şarkılar falan dinliyorlar. Hindilerini oturup yiyecekler. Özellikle yılbaşında değil mi? Çok fazla yeniliyor. Hindilerinizi yerken size güzel bir şarkı okuyacağım diyor arkadaşlar. Hindilerinizi yerken benim amacım size güzel bir şarkı okumak olacak. O zaman Naili dedik. Sebki Hindi. Bak hindi yiyorlardı ya Naili bize şarkı okurken. Sebki Hindi, hindi resmi gözümde canlandı. Demek ki Sebki Hindi akımına bağlı bir sanatçı. Biraz konuşalım Sebki Hindi'yi. Sebki Hindi akımında ne göreceksiniz? Daha süslü, daha böyle sanatlı bir anlatım göreceksiniz. Süslü dil gördüğünüz zaman, sanatlı anlatım gördüğünüz zaman, yani anlatımda genel olarak böyle süsleri, daha mecazları, daha söz sanatlarını gördüğünüz zaman aklınıza Sebki Hindi gelsin ve Naili gelsin. Çünkü Naili size nail olabilmek için ilk şarkıyı yazmıştı ve Sebki Hindi akımını da kullanarak yazmıştı. Güzel güzel gazel de yazmıştı bize. Siz de böyle hindilerinizi yerken ne yapıyordunuz? Size güzel bir şarkı okuyan Naili'nin sesine nail olmuş oluyordunuz arkadaşlar. İlk şarkı şairi divanı var. Hepsinin divanı var zaten. Evet, devam edelim. Çok iyi gidiyoruz. Ve Nedim C18 diyoruz. Sarışın kızlar bana el yapar, ben beğenirsem ona gel yaparım diyor Nedim burada. Şimdi bak, bak bir resmedelim, bir resmedelim. Önce bir resmi hafızamıza atıyoruz arkadaşlar. Ne görüyorsunuz burada? Nedim C18 bizim oluşturduğumuz bir rap sanatçısı olsun. Artık Türkçe rapte de böyle bir tat tuz da kalmadı gibi. O yüzden Nedim'i de böyle resmettik arkadaşlar. Biraz İbrahim Tatlıses, biraz Kahtalı Mıçı kime benziyor? Birine benziyor bu ama biraz böyle farklı bir resme tabi tuttuk onu. Arkada Galata Kulesi'ni görüyorsunuz. Artık İstanbul deyince tabii ki her zaman birkaç kart öncesine görmüştünüz. Sultanahmet gördünüz, değil mi? Ayasofya gördünüz ama İstanbul sadece bunlardan ibaret değil. Biz ne yaptık? Geldik Nedim'i artık Galata Kulesi'nin hemen önüne yerleştirdik. Sarışın kızlar ona el yapıyor. Görüyor musunuz? Bak, sarışın kızları görüyor musunuz? Biraz şöyle tam böyle Almanlara da benzettik bu kızları. Biraz büyütelim. Evet, sarışın kızlar ona hepsi bak fotoğraf çekilmek istiyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Herkes Nedim'le bak almışlar ellerine kameraları. Nedim'e de böyle bir aşk-ı şevk ile bakıyorlar. El yapıyorlar. O da onlardan hangisini beğeniyorsa gel yapacak biraz sonra. Evet ve biraz Nedim'i de konuşacağız. Önce kodlamayı konuşalım. Görseli attık mı hafızaya? Attık, süper. Galata Kulesi'ni görmüştük. Çünkü Nedim İstanbul şairiydi arkadaşlar. O yüzden Galata'ya koyduk onu. Ve sarışın kızlar Onun eserlerinde biraz daha fazla yer alıyordu. Yani divan edebiyatı sanatçısı olmasına karşın, bakın divan edebiyatında daha mazmunlar var. Ama Nedim'de biz daha böyle Nedim'i taze zaban, yani taze sarışın kızlar, yeşil gözlü kızlar onun eserlerinde fazla fazla yer alıyordu. Bu çok çok önemliydi ve İstanbul kasidesini yazdığı için de İstanbul'a onu yerleştirdik ama onun özelinde, onun dışında zaten İstanbul deyince aklımıza Nedim gelmiş olmalı arkadaşlar. En güzel şarkıları o yazacak. Şarkı yazıyor bakın, Nedim C18 yaptık artık onu. Güzel güzel şarkılar yazıyor ve mahallileşme akımının da en önemli temsilcisi olacak. Peki ne olacak peki? Kodlama bizde neyi canlandıracak? İstanbul'a konsere gelen bir Nedim görüyorsunuz. Rapçi, şarkıcı. Evet. Mahallede sarışın kızların ilgisiyle karşılaşıyor. Herkes onun fotoğrafını çekmeye çalışıyor. O da bakalım hangisiyle hangisini beğenecek gibi bir resim olmuş oldu. Çünkü Nedim böyle biri bu arada. Çapkın biri. Biraz Nedim'i konuşalım hadi. Nedim'de ne göreceksiniz arkadaşlar? Nedim'i Şeyda, çıldırmış bir Nedim göreceksiniz. Çapkınlıklarıyla ünlü bir sanatçı. 18. yüzyıl. Bakın dedik ya hani Nedim 18. yüzyıl. O yüzden onu Nedim C18 yapmamızın herhalde başka bir anlamı olamaz. Zaten sevgilisinin evindeyken patronu Halil isyanında, Lale Devri sanatçısı ya, damdan dama atlarken vefat ediyor. Çapkın. O yüzden böyle etrafına bir sürü kızı yerleştirdik kartımızda da. Nedim demek aslında mahallileşme akımı demek. Nedim demek İstanbul şairi demek. Nedim demek Sadabat demek. Nedim demek İstanbul kasidesi demek. Nedim demek zevk, eğlence, gülmek demek. Sadabat demek, mahallileşme akımı demek ve Lale Devri demek. Nedim demek aslında bütün şiirlerinde biraz daha sadeliğe gitmek demek, divan edebiyatı sanatçısı olsa bile. Bir şiiri var onun, güzel bir hatta şiiri var. Bu da böyle şiiri verip de sorabiliyorlar. O yüzden bunu da konuşacağım. Şöyle diyor Nedim. Bir safa bahşedelim gel şu dilini aşağıda. Gidelim servi revanım yürü Sadabad'a. İşte üç çifte kayıkla emrine amade. Gidelim servi revanım yürü Sadabad'a. Sevgililerine servi revan der. Ne demek servi revan mazmunu? Selvi ağacından bahsediyor. Sevgili ince, uzun, selvi ağacı gibi ve sarışın. Servi revan, sen yürüyen bir selvi gibisin diyor. Ve ne yapıyor artık? O yürüyen selviyle beraber Sadabat'ta kayıkla gezmek istiyor. Sürekli eğlence düşkünü. Şarkı yazıyor ya hani işte o şarkı tutkunu. Eğlenceye, zevke, sefaya düşkün bir Nedim görüyorsunuz. En güzel şarkıları o yazıyor. Mahallileşme akımı deyince de aklımıza Nedim geliyor arkadaşlar. Nedim bu sene gelebilir. O yüzden bir dikkat kesilelim lütfen Nedim'e. Özellikle o söylediğim şiiri, Gazeli önemli. Bunun dışında bu eserleri ve bu yaptığım kodlamaları da bilin. Yani şu görseli bir çekin hafızanıza. Şöyle ara ara bir bakın arkadaşlar. Çünkü Nedim önemli bir sanatçı, uzun zamandır da gelmedi. Devam ediyorum. Evet, evet, çok güzel. Şimdi ne görüyorum? Ne görüyorum biliyor musunuz? Bir bakalım, bir hafızamıza atalım. Huba, Zena ve Cengi isimli bir böyle oyun karakterleri görüyorsunuz arkadaşlar. Ve bu karakterler Fazıl isimli bir karakter görüyoruz. Ve Fazıl ne yapıyor? Bakın oyun oynuyor değil mi? Fazıl mahalleden kaçış oyununda Huba, Zena ve Cengi'yi seçiyor. Zaten bu tip oyunlar da hep böyle uzak doğulu çocuklardan olacağı için, uzak doğulularda daha böyle gelişmiş olduğu için biz daha böyle karakterlerimizi Zena'yı da, Cengi'yi de, Huba'yı da uzak doğulu çocuklardan seçmiş oluyoruz. Bu arada ben de çok küçükken Metin 2 oynardım. Bu da böyle bir bilgi olarak gelsin. Dolunay kılıcımı da düşürmüştüm. Kim aldı onu da bilmiyoruz. Hadi bakalım. Devam. Şimdi beni hayal edin arkadaşlar. Metin 2 oynuyorum. Fazıl mahalleden kaçış oyununda, bu kaçış oyunu falan vardır. Bunu da bilirsiniz. YouTube'da falan da vardı bir ara. Bunu bir resmedelim zihnimizde. Fazıl mahalleden kaçış oyununda Huba, Zena ve Cengi'yi seçiyor. Tamam bak, karakterlerimiz kimlerdi zaten? Huba'mız vardı, değil mi? Zena'mız vardı bakın. Ve kim vardı? Cengi vardı. Tamam. Fazıl mahalleden kaçış oyunda Huba, Zena ve Cengi'yi seçiyor. İşte Enderunlu Fazıl diyoruz. Bakın Enderunlu Fazıl artık böyle bir oyun oynuyor. 18. yüzyılda hala mahallileşme akımı var. Ne yapıyordu adam burada mahalleden kaçış oyununda bunu yapıyordu ya, hani mahallileşme, mahalle diyoruz. Ve Hubanname, Zenanname ve Cenginame. Çocukların adı o değil miydi zaten karakterlerimizin? Huba, Hubanname, Zena. Bakın hadi bakalım. Huba, Hubanname, Zena, Zenanname, Cengi, Cenginame diyoruz arkadaşlar ve kaçış oyununu görmüş oluyoruz. Enderunlu Fazıl mahallileşme akımı diyoruz. Çünkü Fazıl mahalleden kaçış oyunu oynuyor ve bu oyunu oynarken de Huba, Zena ve Cengi'yi seçmiş oluyor. Devam. Çok iyi gidiyoruz. Evet. Ne görüyoruz? Ne görüyoruz? Mona Lisa'yı görüyoruz. Biz Mona Lisa'yı şimdi biraz daha böyle farklı bir resmedeceğiz. Mona Lisa arkadaşlar Paris'te Louvre Müzesi'nde sergilenen bir resim, değil mi? Ve Mona Lisa'ya baktığınız zaman ne taraftan bakarsanız, mesela şu taraftan baktığınızda gülümsüyor. İşte sol taraftan atıyorum, sağ taraftan bakıyorsunuz daha hüzünlü. Ama Mona Lisa hep tek değil mi? Yani o tabloda, o müzenin içerisinde tek.
Ama biz burada Mona Lisa'yı böyle bir hüzne tabi tuttuk. Yanında da bir sevdiği adam var. Artık onu böyle bir sevdiği adamla o hüznü biraz daha yenmesini istiyoruz. Şeyh Galip'e gidiyoruz. 18. yüzyıla gidiyoruz. Şeyh Galip ne yapar biliyor musunuz? Somut ve soyut kavramları birleştirir. Şimdi Mona Lisa tablosu soyut değil midir? Bu bir sanat. Bu bir sanat ve bu bir sanat eseri. Ama biz burada o soyut kavramı artık somutlaştırdık ve onun yanında hemen birini, bir sevdiğini, aşık olduğu adamı getirdik. Biraz daha böyle gerçekçi bir hale getirdik kartımızda. Ve dedik ki hüzün aşka galip geldi, Şeyh Galip dedik. Şeyh Galip deyince zaten aklınıza hüsnü aşk gelecek. Hüzün aşka galip gelecek arkadaşlar. Ve diyeceğiz ki hüsnü aşk, Şeyh Galip. Şeyh Galip önemli bir sanatçı. 18. yüzyılın en önemli sanatçılarından biri hatta. Somut dedik ya, hani somut ve soyut kavramları birleştirecek. Elbette. İşte bunu görüyorsunuz arkadaşlar. Mona Lisa'nın o ağlayan halini nedir? Hüzünün daha sonra sevdiğine kavuşmasıyla beraber o hüzün gözyaşları, aslında mutluluk gözyaşları bile diyebilirsiniz. Somut ve soyut kavramları birleştirecek. Divan edebiyatının son büyük şairi olmuş olacak Şeyh Galip diyoruz. Peki, evet, kellerde kalalım. Ya bu karta da bayılıyorum. Çok gerçekçi değil mi? Bakar mısınız? Aşırı gerçekçi ve çok tatlı değil mi arkadaşlar? Çok tatlı, şu çok tatlı değil mi? Evet. Bu kodlamaya baktık mı? Bir bu kodlamayı bir yazın bakayım bana. Bir böyle hatırlayın. Çünkü yazdıkça öğrenme de daha güzel ve böyle şey oluyor. Evet, sadece yumurtaları gösteriyorum. Yumurta kafalar diyorum ben bunlara. Bir de bu kodlamayı bana şöyle bir hatırlatın istiyorum arkadaşlar. Evet, 19. yüzyılda kalalım. Ama günün sorusu gelmeden olur mu? Rastgele soruyorum ama kodlamayla birlikte ne kadar güzel aklınızda kalıyor, ne kadar güzel. Bir arkadaşımız şey yazmış, B12 eksikliğim vardı normalde, çok hızlı unuturdum. Kartı bir kere gördüm hocam, yani hani tekte direkt fotoğraflar ve eserler hafızamda. Buydu amacımız zaten, çünkü biz de bunu yaparken benim de direkt ben burada hiç edebiyat bilmeyenlerle deneyip, hiç edebiyatla alakası olmayan öğrencilerle, işte sayısal öğrencilerimizle bunu oradan bir tasihten geçirdikten sonra size geldiği için zaten bu tepkilerinizi biliyordum. B12 eksikliğim vardı. O yorumu bulursam paylaşırım. Instagram'da paylaşmıştık. Bu yani hemen unutuyordum ama bir kere çevirdim. Hani 3 kere falan değil, direkt aklıma kazındı şeklinde çok güzel bir yorum vardı. Evet, şimdi gelsin bakayım. Tamam, geldi. Diyojen isimli, bu da çok sevdiğim bir kart. Diyojen isimli eser kime aittir? Mizah dergisi, Diyojen isimli bir mizah dergimiz var ya bizim. Kime aittir arkadaşlar? Gelsin cevaplar diyorum. Nasıl gidiyor kamp? Sizin gerçekten yorumlarınızın hepsini okuyorum. Çok tatlısınız. Çok güzel gidiyor. Benden başka neler istiyorsunuz? Kampı ben 7 günde bitiriyorum ama hani ben böyle tadında bırakmak istiyorum. Siz bir günde de bitirebiliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra yine kartlarımızla başka Uygulamalar da yaptıracağım size. Ama ilk etapta bir tur bir çevirelim. Bir tur bir de benle bitirin. Bir de kendiniz bitiriyorsunuz. Daha sonra tabii ki son dakikaya kadar, yani son güne kadar biz beraberiz. Bu beraberliğimiz inşallah asla bitmeyecek. Ben her an yanınızdayım. Başka neler istiyorsanız aşağıya yazarsanız elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Küçücük de bir şey isteyebilir miyim? Eğer ki tabii ki sizin için uygunsa videoyu küçücük böyle bir beğenip kanala abone olursanız aşırı derecede mutlu olurum. Bir sonraki derste görüşünceye dek her zaman olduğu ve daima olacağı gibi kalbim sizinle, güç 24'te 24 ile bizimle.